Şimdi biz bu parçayı tezgahımızda işleyeceğiz ama bu parça bize kaba kütük halinde gelebilir. Yani parçamın şöyle dik bakarsam, şu dik bakma kısa yolunu şuraya taşıyayım ya. Her seferinde spacebar'a basmak sinir ediyor insanı. Kişiselleştir. Komutlar. Yanılmıyorsam görünümde olması lazımdı. Evet, burada. Tutup şunu şöyle şuraya bırakalım. Tamam. Buna tıkladığımda artık dik bakabilirim. Şimdi biz bu parçayı CNC tezgahımıza gelmeden önce belki bize işte şu etrafında 3'er mm veya 5'er mm paso olabilir. Yine üstünde ve altında 3'er mm, 5'er mm paso olabilir. Şimdi bunu SolidCam'de nasıl ayarlayacağız? Hemen bunun için SolidCam'e giriş yapıyorum. Bu parça için en uygun sıfır parçanın merkezidir. Onayladım. Buradaki pencereden bahsedeyim size hazır yeri gelmişken. Buradaki pencere takım başlangıç düzlemi. Gerçi burası biraz daha ilerleyen konularda anlatılacak şeyler ama hazır yeri gelmişken bahsedeyim. İlerleyen videolarda yine bahsederiz gerekirse. Burada takım başlangıç düzlemi demek bu tezgahta bu şekilde bağlı yani. Takıma biz dedik işte takım 1 numara takım gelecek. Bu 1 numara takım G0 ile hızlı bir şekilde gelecek. 120'de. Z ekseni 120'de bir bekleyecek. Sonra güvenli düzlem 25'miş. 25'e yine G0 ile dik bir şekilde aşağı inecek. Daha sonra parça üst düzlemine ise yani 25'ten sonra yavaş yavaş G1 ile inecek. Burası bu demek. Şurayı hiç bahsetmeyeceğim. 4 eksen ve 5 eksene girdiğimizde buradan detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Onayladım. Şimdi burada burası bakın şu anda benim bir tane sıfırım var. Gerçi bunu da yine bir sonraki videoda anlatacağım. Burada eğer birden fazla sıfırımız var ise ekle diyerek devam edebiliriz. Ama onu bir sonraki videomuzda yapalım. Onayladım buradan bu sıfırı. Stok model. İşte bizim için önemli olan yer burası. Stok modele geldim. Stok modelde şimdi diyeceğim ki bakın göster dersem eğer şöyle hiçbir şey olmuyor değil mi? Çünkü ben ilk önce dan tanımının altında bakın kutu var. Ben bu kutu burada aktifken gelip parçama bir kez dokunacağım. Şuraya dikkat edin. Buraya dokunduğum zaman solid 1 olarak algılandı. Ve parçama şöyle üstten dik olarak baktığım zaman şuralarda bakın 0'a 0 parçamla örtüşmüyor. Yani burada benim aslında 2'şer milimetre ve Z eksi 6 alt tarafında ise yani şu parçanın altında ise 6 milimetrelik bir paso var. Yani şurada 2 milimetre, şurada ise 6 milimetre. Neden? Bunu solidcam kendisi otomatik yapıyor.
Diyor ki sana sen bunu mengeneyle tutabilirsin diyor. Dolayısıyla senin bunu işleyebilmen için mengeneden bir miktar yukarıda olması gerekiyor ki ben de sağlam bir şekilde tutayım ve takım da mengeneye çarpmasın. Şimdi siz burada tabii bu değerlerle oynayabilirsiniz. Dersiniz ki şöyle dik bakalım. Dersiniz ki benim x artı yönümde, yani şu tarafta 2 mm değil de 5 mm pasom var. Bakın hiçbir değişiklik olmadı. Şu alttaki kutucuğa tıkladığım zaman dikkat edin şu tarafa. Görüyor musunuz? Açıldı. Şimdi şu tarafa dikkat edin, eksi yöne. Diyorum ki z eksi yönümde ise burada da 5 mm pasom var. Alt pencereye tıkladığım zaman şuraya dikkat edin. Şu noktaya. Görüyor musunuz? Büyüdü. Y ekseninde 5 mm. Y eksi yönde yine 5 mm. Z artıda 2 mm var, tamam. Z eksi de ise 10 mm mesafem var. Ve şu anda ben bunu bu şekilde onaylarsam şu çizgiler kaybolacak. Ben bu çizgilerin kaybolmasını istemiyorum. Çünkü yüzey frezleme yaparken veya başka bir işlem yaparken burada şu çizgilere ihtiyacım olacak. Çünkü işin üst düzlemi olarak şu noktayı seçmem gerekebilir. Şimdi burada kutuyu CAD modeli ekle dersem dediğim gibi şu çizgiler solidcam içerisinde parçanın üzerinde olduğu gibi durur. Eğer kutuyu CAD modeli ekle demezsem bu çizgileri burayı onayladığım zaman buradan kaybolur gider. Çizgilere ihtiyacınız var ise eğer kutuyu CAD modeli ekle demeniz gerekiyor. Şimdi burada Dan tanımlarının altından kutu seçeneği aktif olduğu için bunu bir kutu içerisine aldı. Eğer ben gelip buradan Extrude ile sınır seçeneğini seçersem ve benden bir eğri seçmemi istiyor. Diyorum ki ben şuradan başlasın ve onayladım. Ve bu parçama üstten baktığım zaman bu parçanın dış iz düşümünü alıyor. Çünkü ben dedim ki ekstrüzyon ile sınır, yani benim belirtecek olduğum sınırda sen bunu göster dedim. Ve aşağı doğru çektiğimde bakın X'te ve Y'de ve Z'de paso girebileceğim bir pencere yok. Göster dersem eğer parçamın ham hali bu şekilde bana gelecek. Kapattım. Bir alttaki seçenek ise 3B model. 3B modelde seçtiğim zaman gelip buradan parçama bir kez dokunmam gerekiyor. Şu sol tarafa dikkat edin, şu pencerenin içerisine. Bunu seçtiğim anda şurada Solid 1 diye algılanacak. Burada dikkat etmeniz gereken, bu SolidCam'de katı simülasyon yaparken burasını hiçbir şekilde dolu görmeyeceksiniz. Yani şu delikleri delik değil de aynen böyle olduğu gibi göreceksiniz. Yani göster dersem eğer parça aynen şu şekilde karşınıza gelecek. Yani işlenmiş ve bitmiş hali bu şekilde gelecek. Stok model göremeyeceksiniz.
O yüzden bu parça için aslında en uygun komut kutu. Ama görün silindir ve STL bu parça için uygun değil. Onu ilerleyen videolarda bahsedeceğim. Silindir ise silindirik parçalar için geçerli. O yüzden benim burada en uygun olan kutu modeli. Kutu modelini seçtikten sonra gelip parçama bir kez dokunmam yeterli olacak. Her tarafta 2 mm pason var ve Z ekseninin eksisinde ise 6 mm pason var. Mutlak koordinatlar seçeneğini seçtiğim zaman bakın burada benim artık şu parçanın merkezine, yani oluşturmuş olduğum parçanın X ve Y sıfırının merkezine göre ölçü vermem gerekiyor. X'te 50'ymiş bakın. Benim burada X'te 100 demem lazım ki şuranın dışına taşsın. Bir alta geçtiğim zaman bakın görüyor musunuz taştı. Buraya da eksi 100 dediğim zaman burası da aynı şekilde buradan dışarı taşacak. Ama neye göre taşıyor? Şu parçanın orijinine göre 100 mm sağa ve sola taşıyor. Stok size dediği kısım ise yine şöyle aşağı çekelim. Yine burada inç olarak ve milimetre, daha doğrusu milimetre olarak 50 ve ben bunu 100 dersem ve bir sonraki seçeneğe girdiğim zaman burası büyüyor. Milimetre ve kutu ölçüsüne göre büyüyor. Burayı zaten kullanmayacaksınız çoğu zaman. O yüzden hiç anlatıp aklınızı karıştırmak istemiyorum. Ama bir önceki seçenekle tamamen aynı mantık. Yukarı çıkıyorum şuradan. Tekrar model ile ilişkili seçeneğini seçip ve parçama bir kez dokunuyorum ve onaylıyorum. Stok tanımlama bu kadar kolay. Hedef modeli program otomatik kendisi tanıyor. Hedef model nedir? Parçanın bittikten sonraki hali. Yani bu parça bittikten sonra hangi hale gelecek? Göster dersem eğer şekilde gördüğünüz gibi şu hale gelecek. Onayladım. Şurası iMachining ile ilgili. Buradan bahsedeceğim, merak etmeyin. Zamanı geldiği zaman iMachining videolarına geçtiğim zaman buradan bahsedeceğiz. O yüzden şimdilik burayı es geçiyorum. Ve onaylayıp buradan çıkıyorum. SolidCam'de stok oluşturma bu kadar kolay. Ve onaylayıp çıktığım zaman bu parça için en uygun komutlar yine şurada gördüğünüz gibi karşınıza geliyor. Boşluğa tıkladığım zaman gidiyor. Şimdi bu parçamızda stok tanımlamayı gördük. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.